Buyurun, afiyet olsun.
Annem uyanmadı mı?
Ee, başı ağrıyordu. Gece ilaç aldı. Uyuyor. Bırak dinlensin.
Baba sen niye misafir odasında yattın? Küstünüz mü annemle?
Yok be canım yani. Akşam Emir'e gittim şu haberi tekzip meselesini konuşmaya. Gece de geç geldim. Anneni hiç rahatsız etmeyeyim dedim. Sen niye böyle şeyler düşünüyorsun? Niye küs olalım? Bizim aile birliğimizi hiç kimse bozamaz.
Salondalar.
Günaydın.
Günaydın Nihal abla, otursana. Bir gün bir servis daha alalım.
Yok ben hiç gerek yok. Ee, kahvaltı yaptım geldim. Teşekkürler. Nefise Hanım iğneniz için.
Ha, tamam. Begüm, yukarıda konsolun çekmecesinde ilacım var. Al da gel.
Hmm. Geç kaldım. Ben çıkıyorum. Telefonum çalışma masasında mı?
Evet Aziz Bey.
Tamam.
O zaman ben ellerimi yıkayıp geliyorum.
Laf aranmaya gelmiş belli.
Ah babaanneciğim ya.
Niye peşimdesin? Biri anlayacak.
Mesaj attım engellemişsin. Ne yapayım, konuşmamız lazım.
Burada olmaz, çık.
Bir çaresini düşüneceğim demiştin. Teyzemle boşanıp evleneceksin benimle değil mi?
Nihal.
Baba.
Geç. Efendim canım.
Babacığım, annemi üzme.
Ha.
Olur mu?
Niye üzeyim kızım annene? Annem benim bir tanem, biliyorsun bunu. Sen bakma bu iftiralara iftiralara. Asma yüzünü bakayım. Asma. Gülümse, evet. Tamam. Kaçta dersin?
Bir de.
Uuu geç kalıyorsun. Hadi koş.
Hadi görüşürüz.
Hadi bay.
İlk kez biri benim için şiir yazdı. Teşekkür ederim.
Ne yapıyorsun? Vitamin iğnesi mi yaptırıyorsun? Sen niye bu kadar iyi bakıyorsun kendine?
Ama çok komiksin.
He?
Ha?
Bana bak. Beni gömüp mirasımı mı alacaksın? Ha?
Dur, dur.
Ben gittim.
Sen niye hemşire olmadın? Sağlık lisesi mezunları hemşire olmuyor muydu? Ay! Oo!
Kusura bakmayın.
Çok acıttım bu sefer.
Ya benim acil çıkmam lazım. Annem bekliyor. Öyle bastırın, morarmasın. Onları bıraktım orada.
Ee, el değil pençe sanki.
Meral Hanım, kahvaltıyı hazırlayayım mı?
Yemeyeceğim. Teşekkür ederim. E, Aziz nerede?
Şimdi çıkıyordu.
Beni görmeden mi?
Anneciğim, iyi misin?
Hah, canım.
Başının ağrısı geçti mi?
İyiyim, iyiyim, çok iyiyim.
Ne oldu anne yanağına?
Ee, onu şey, küpeyi çıkarırken çizdim. Babana yetişmek istiyorum. Ona bir şey söyleyecektim.
Tamam.
Aziz.
Delirdin mi sen?
Evet delirdim. Korkudan delirdim. Ya bizimkiler duyarsa mahvolurum. Ama sen boşanma davası açarsan o zaman daha güçlü olurum. Evleneceğiz derim.
Ya Nihal ne boşanması, ne evlenmesi, ne diyorsun sen ya? Arayacağım ben seni.
Aziz.
Tamam, tamam.
Söz ama.
Nihal Hanım tamam. Yeri değil burası.
Ya sana ne oluyor be?
Lütfen.
Karını görmeden mi gidiyorsun?
Uyandırmayayım seni dedim.
Bak Aleyna'yı üzmemek, onun düzenini bozmamak için susuyorum.
Tamam, ben kendimi affettireceğim. Sen hiç merak etme. Hadi görüşürüz.
Tekrardan hayırlı olsun. Ee, sigorta girişini dünden mi yaptılar yoksa bugünden mi?
Bilmem, sormadım.
Aa, olmaz anacığım, soracaksın. Bak yoksa seni burada elli sene çalıştırırlar. Ondan sonra da böyle karşına geçip aa derler biz seni unutmuşuz. Bizim bir tane bir Fatih abi vardı böyle biraz silik bir tipti. Dur bakayım neredeydi o? Hah. Burada olacak ismi. Ha, işte bak Fatih. Ama bu iki sene burada böyle çalıştı, böyle hayalet gibi gitti geldi. Ondan sonra ilk küçülmede kapının önüne koydular bunu. Ah yazık ya.
O defter ne?
E ben biraz isim özürlü olduğum için böyle e, işte insanlar ne istiyor falan diye buraya not alıyorum. Bizim meslekte çok önemli. Kompeter gibi olacaksın. Ben de o yüzden böyle insanlar ne içiyorlar, ne yiyorlar falan diye hep buraya böyle not alıyorum işte. Bak mesela bu Fatih kahveyi çok şekerli içiyormuş. E bu şeker hastasıydı ya. Şişt. Ne içiyorsun? Çay, kahve? Öyle çekinmeyeceksin. Çekinmek yok. Mahallede Salih abi, burada çaycı Salih. Ne içersin?
Çay. Efendim?
Aysel şirkette misin?
Evet Aleyna. Nerede olabilirim başka? Ben senin gibi değilim. Çalışmam, para kazanmam lazım.
Ya Aysel bak böyle bir günde bana trip yapma tamam mı? Biz farklı dünyaların insanıyız, tribini bugün yapma bari. Ben hiç iyi değilim. Gelsen biraz dertleşsek olur mu? Aileden başka kimseye anlatılmayacak şeyler.
İyi tamam gel. Sen şu an araba mı kullanıyorsun? Ya kızım sen cahil misin acaba? Kaza yapacaksın Allah korusun, kapat.
Tamam, tamam geliyorum.
Meral Hanım, buyurun size.
Teşekkür ederim.
Güzel karıma.
Güzelmiş.
Evet.
Sen de uzatma Meral. Her evlilikte olur böyle şeyler. İnsanın kocası Aziz Erdemli olunca internete düşebiliyor.
Ne zaman uzattım ki?
Berrin'e söyle, koltuğu getirsinler Aziz gelmeden. Bir de ona gerilmeyelim.
Hay Allah. Yazık. Üzülecek şimdi.